Çanakkale Belediye Başkanı şimdi bir herhalde bir açılış konuşması yapacak. Ardından da tabii ki konuşmaların ardından da Halk Bakkalı'nın açılışı gerçekleştirilmiş olacak. Biraz güneşte kaldı.
Geçeceğim mi?
Gülüm seni şöyle biraz kenara
Umut, sen benim arkama geç. Gel buraya gel. Gel Umut. Buraya gel. Burada dur, tamam mı?
Tören başlıyor sevgili seyirciler.
Sayın belediye başkanlarım, siyasi partilerin ve demokratik kitle örgütlerinin değerli temsilcileri, kooperatiflerin, üretici birliklerin, odaların kıymetli temsilcileri, muhtarlarımız, belediye ve il genel meclis üyelerimiz ve de Çanakkale halkımız, dostlarımız. Üreticilerin emeği, alın teriyle oluşturdukları ürünleri tüketiciler ile buluşturulmak üzere biraz sonra açılışını yapacağımız Çanakkale Üretim ve Pazarlama Kooperatifi'ne ait Halkın Bakkalı'nın açılışına hepiniz hoş geldiniz. Kooperatifimiz adına konuşmasını yapmak üzere Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Ali Rıza Berkit'i kürsüye davet ediyorum.
Değerli Çanakkale'liler, sevgili konuklarımız, sınırlı sorumlu Çanakkale Üretim ve Pazarlama Kooperatifi'nin Kurucular Kurulu adına, arkadaşlarım adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz diyorum. Üreticilerin, tüketicilerin kooperatifler üzerine örgütlenerek tüketicilerin sağlıklı ürünlere ulaşmasını sağlamak için yola çıkılan bu projede önemli bir aşamaya geldik. Bu amaçla da sınırlı sorumlu Çanakkale Üretim ve Pazarlama Kooperatifi aracılığıyla bugün bu projenin ilk aşaması olan Halkın Bakkalı'nı açmayı hedefliyoruz.
Halkın Bakkalı bu aşamada sadece Çanakkale'ye özgü bir proje değil, bölgemize de ait bir proje. İçindeki tüketicilere sunduğumuz ürünlerin %90'ı üretim kooperatiflerine ait. Çok az bir kısmı da üreticiden tüketiciye temin ettiğimiz ürünlerle ilgili. Asıl büyük amacımız büyük şehirlerde kurulan, yerel yönetimler aracılığıyla kurulan üretim ve tüketim kooperatifleri aracılığıyla sizlerin de çok iyi bildiği gibi Çanakkale bir il tarım kenti. Türkiye'de ilk 40 üründe ona giriyoruz, ilk ona giriyoruz. Bu anlamda Çanakkale'de üretilen ürünlerin büyük şehirlere gönderilmesi ve Çanakkale'deki üreticilerin niteliklerinin artması, gelir seviyelerinin yükselmesi için katkı sunmaya çalışacağız. Ve bunun ilk aşaması da örneğin Ayvalık Belediyesi geçtiğimiz günlerde bir kooperatif kurdu. Bizi de ziyaret ettiler, kendilerinin ürünlerini burada sergiliyoruz. Biz de yöresel ürün dediğimiz baklagillerde Çakop marka Çanakkale Kooperatif olarak bundan böyle Çanakkale yöresindeki baklagilleri paketleyip diğer illere göndereceğiz. Mesela Ayvalık son olarak bizden şey istedi. Yani bu baklagillerden takas yapalım dedi. Bence örgütlenmenin hem üreticiye hem tüketicinin yaşamını kolaylaştıracağına, sorunlarının asgari ineceğine inanıyorum. Bu anlamda da konuşmamı daha fazla uzatmak istemiyorum. Başka konuşmacı arkadaşlarım da var. Tekrar Üretim ve Pazarlama Kooperatifi adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Geldiğiniz için de teşekkürler ediyorum. Sağ olun, var olun.
Ali Rıza Berkit, sınırlı sorumlu Çanakkale Üretim Pazarlama ve Pazarlama Kooperatif Başkanı konuşmasını
Bu ara benden sonra arkadaşım bize çok katkısı olan, yaşamımızın her alanda katkısı olan örgütlerimizde İrfan Mutay arkadaşımı kürsüye davet ediyorum. Buyur arkadaşım.
Çanakkale Belediye Başkanı Yardımcısı İrfan Mutlu
Sayın Belediye Başkanım, başkanlarım, siyasi partilerin değerli başkan ve yöneticileri, değerli kooperatiflerimiz, oda başkanlarımız, oda yöneticilerimiz, muhtarlarımız, sivil toplum örgütlerinin değerli temsilcileri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle kooperatif başkanımız şunu söyledi. Doğru, biz bir tarım kentiyiz. 111 çeşit bitkisel üretime sahip bir kentiz. Çok önemli bir zenginliğe sahibiz. Ama gerek üreticimiz, gerekse tüketicimiz uygun koşullarda ne ürettiği ürünü pazarlayabiliyor, ne de tüketicimiz uygun koşullarda bu ürüne sahip olabiliyor. Bu tedarik zinciri içerisinde ne yazık ki aracı halkaları var. Ve bizim projemizin amacı da üreticiden tüketiciye bu tedarik zincirindeki aracı halkalarını çıkartarak ve gerek üreticinin gerek tüketicinin kar marjını Düşünerek uygun koşullarda bunlara ulaştırmak istiyoruz. Geldiğimiz noktada bir korona süreci yaşadık. Korona süreci bize şunu gösterdi. Gıdanın stratejik bir alan olduğu, stratejik bir üretim kaynağı olduğunu gösterdi ve bu noktada doğru bir iş yaptığımız en kısa sürede kanıtlanmış oldu. Bunun için bu adımları hep birlikte attık. Ben özellikle teşekkürümü Kooperatif Yönetim Kurulumuza sunmak istiyorum. Çünkü ricamızı kırmadılar. Bu taşın altına ellerini soktular. Bu riski üstlendiler. Hem üreticiyi hem tüketiciyi mutlu edebilecek koşullarda bir organizasyonun parçası oldular. Ben kendilerine sonsuz teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Bu daha başlangıç diyorum. Bundan sonra yolumuza güçlü adımlarla devam edeceğiz. Hepinize katılımlarınız için teşekkürlerimi sunmak istiyorum. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ederim. Saygılarımla.
Çanakkale Ziraat Odası Başkanı Sayın İsmail Kaya da aramızda. Birkaç cümle de kendisinden alabiliriz.
Abi sevgi güzeldir ya, sevmek lazım. Sayın Belediye Başkanım. Çıkartalım hadi. Sayın Belediye Başkanım, Belediye Başkan Yardımcılarım, kooperatif başkanlarım, muhtar arkadaşlar var aramızda, sevgili muhtar arkadaşlarım, üreticiler, ama üreticilerden çok tabii bu saydığım kişilerden çok tüketici var burada. Dolayısıyla üretim de tüketiciler için yapılan bir şey ama üretim kolay bir şey değil. 40 derece sıcağın altında, şimdi burada ben biraz önce sıcağın altında dikilirken gölgeye kaçmak, çekilmek durumunda kaldım. Dolayısıyla tarlada bu 40 derece sıcağın altında, 35 derece sıcağın altında üretim yapmak ciddi şekilde zor. Ürünlerimizi tüketirken de bu zorluğu bilerek tüketmek gerektiğini düşünüyorum. Özellikle üreticinin ürününe, ürettiği ürünün bir hikayesi olduğunu bilerek tüketmek gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu hikayenin içinde zorluk var, bu hikayenin içinde çaba var, bu hikayenin içinde mücadele var. Tohum toprakla buluşup bizim soframıza gelene kadar geçen zamanda ciddi şekilde bir uğraş var. Dolayısıyla bu uğraşa, bu üretilen ürünleri tüketirken de bu uğraşa ciddi şekilde saygı duyarak tüketmemiz gerektiğini, israftan, altını çiziyorum, israftan uzak durarak tüketimimizi yapmamızın çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Bu bağlamda da ciddi şekilde üretici örgütlerinin, işte yerel yönetimlerinin, genel yönetimlerinin de ciddi şekilde birbirleriyle paslaşarak, birbirleriyle haberleşerek, birbirlerinden uzaklaşmadan çalışmalar yürütmenin de çok kıymetli olduğunu düşünüyorum.
Bu bağlamda da hepimizin üzerine ciddi şekilde görevler düşüyor. Bu bağlamda bu yapılmış olan işi kıymetli buluyoruz. Farkındalık yaratmak açısından kıymetli buluyoruz. Belki sorunları pat diye çözmeyecek ama en azından yarın için bir farkındalık yaratmamız için bunun çok kıymetli olduğunu düşünüyoruz. Dolayısıyla inşallah yapan, emek veren arkadaşlarımız emekleri boşa geçmez, emekleri boşa çıkmaz ve başarılı olurlar diye düşünüyorum. Bu duygu düşüncelerle de burada bu işletmeyi, bu marketi hayata geçirenlerin başarılı olmasını temenni ediyorum. Bu duygu düşüncelerle de şahsım ve kurumum adına hepsinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun.
İnsanın gücü sınırlıdır. Bunun için büyük işlerin üstesinden tek başına gelemez. Bu tür işleri başarabilmek için başkalarıyla dayanışmaya girer. Güçleri birleştirerek zor işlerin altından böylelikle kalkar. Kooperatifleşme bu anlamda değerli bir yapılanmadır. Sürdürülebilir kalkınma temelde ekonomik kalkınmanın, çevrenin, havamızın, suyumuzun, toprağımızın korunmasıyla gerçekleşebilir. Ve Kaz Dağları'nın bereketli topraklarından sağlıklı doğal gıda elde etmek için kirletici, yok edici faaliyetlere izin verilmemelidir. Çanakkale Belediye Başkanımız Sayın Ülgür Gökhan'ı konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Evet, çok teşekkür ederim. Belediye Başkanı arkadaşlarım, siyasi partilerin değerli temsilcileri, değerli muhtarlarımız, oda başkanlarımız, belediye meclis üyesi arkadaşlarım ve değerli katılımcılar, sevgili Çanakkale'liler, hepinizi bu güzel günde, güzel bir açılışta beraber olmanın vermiş olduğu keyifle, saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bu Halkın Bakkalı şeyini, sloganını seçimler sırasında ortaya atmıştık. Esasında kırsal kalkınma kavramını ilk defa seçim sloganımız içerisine almıştık, vaatlerimiz içerisine almıştık. Çünkü tarımın önemi giderek artıyor. Sağlıklı beslenme, sağlıklı gıdaya ulaşma halkın bu noktadaki hakkı olduğuna inanıyoruz. Bu düşünceyle hem üreticiyi koruma hem halkın sağlıklı gıdaya erişmesi için bu noktada çaba göstereceğimizi ifade etmiştik.
Seçimlerden hemen sonra bizim arkadaşlarımız özellikle kooperatifleşme konusunda tecrübesi olan, yıllarca kamuda da çalışmış ve emek vermiş, hatta mevcut kooperatiflere destek vermiş tecrübeli arkadaşlarımızdan oluşan bu SS Çanakkale Üretim ve Pazarlama Kooperatifi'nin kuruluşu gerçekleşti. Ve arkadaşlar canla başla çalıştılar. Oluşturmak için büyük çaba gösterdiler. Ve şu an geldiğimiz noktada bu hummalı sürecin sonunda Halkın Bakkalı'nın açılış aşamasına gelmiş olduk. Tabii biz belediye olarak kooperatifleri destekliyoruz. Desteklemek durumundayız, destekleyeceğiz. Ama arkalarında duracağız. Ama biz de aynı zamanda tarımsal üretimle ilgili de önderlik etmeye çalışıyoruz. Biliyorsunuz daha önceki yıllarda tohum sandığımızı başlatmıştık. Çanakkale'deki yerli tohumlara, atalık tohumlara yönelik çabalarımız vardı. Bunu biraz daha geliştirdik. Bu sene biliyorsunuz 155 dekar alanda kara kılçık buğdayı ürettik. Ve bu üretimi devam ettireceğiz. Bunları tohumluk olarak üretim için vereceğiz. Bunları daha çoğalmasını sağlayacağız. Bu noktada sadece buğday değil ama diğer ürünler de kışlık, yazlık meyve, sebze ürünlerini de üretmek için çaba gösteriyoruz. Biraz sonra burada göreceksiniz bizim üretimimiz sebze ve meyveler. Bunları ihale suretiyle kooperatife verdik. Kooperatif burada Halkın Bakkalı'nda satıyor. Üretimler Çanakkale Belediyesi'nin üretimidir. Ama bunun satışını, halka ulaştırmasını kooperatif kanalıyla yapacağız. Burada şunu ifade edeyim. Şu anda bilgimiz olan bir husus, sadece bildiğimiz kadarıyla iyi tarım sertifikası ile üretim yapan ilk belediye olacağız. İyi tarım sertifikamız da olacak. Onun için bu da önemli. Yani halkın sağlıklı gıdaya ulaşması noktasında bu önemli bir adım. Tabii burada biliyorsunuz bizde kooperatifçilik pek şey yapılmaz. Yani başarısızlıkla sonuçlandığı hep ifade edilir. Halbuki tam tersine Batı'da gelişmiş ekonomilerin tarım alanlarındaki gelişmelerinin yegane unsuru kooperatifleşmedir. Orada kooperatifler eliyle üretim yapılır. Bizde de tam tersine kooperatiflikten kaçılır. Ne oluyor o zaman? Üreticiler Tek başlarına kalıyorlar ve karşısına çıkan tüccarla muhatap oluyorlar ve her an kandırılma ya da parasını alamama ya da değerinin altında satma durumlarıyla karşı karşıya kalıyorlar. Ondan sonra da dinliyorsunuz işte tarlada 1 liraya veriyoruz, manavda 8 lira diye şeyleri duyuyorsunuz, sözleri duyuyorsunuz. Biz burada kooperatifleşmeyi teşvik ediyoruz. Kadın kooperatiflerimizi de biliyorsunuz şey yapıyoruz. Çanakkale Troy'da Kadın Gelişimi, Üretimi ve İşletme Kooperatifini kurduk. Burada da yine yöremizin ürünlerinden elde edilecek işte reçeller, diğer salçalar, buna benzer başka ürünler, buğdayımızdan elde edilecek ekmek üretimleri gibi üretimleri de yapacağız. Dolayısıyla Çanakkale'nin yöresinin ürünlerini daha iyi değerlendirmek için, daha iyi değerinde satılması için ve çiftçilerinin de bu sattıkları ürünlerinin paralarını hiç tereddütsüz kazanabilmesi için, elde edebilmesi için kooperatifçilik son derece önemli. Bunun gelişmesi için çabamızı sürdüreceğiz. Yeni kooperatifler kurulması için, başka alanlarda kurulması için de, köylerde kurulması için de, köydeki kadınları hatta teşvik etmek amacıyla bir takım projelerimiz var, olacak. Bunları da süreceğiz. Ve sonuç itibariyle işte Halkın Bakkalı burada kooperatiflerin pazarlama kooperatifi olarak hem burada ama daha ziyade de bu ürünleri Çanakkale'de üretilen, kooperatiflerce üretilmiş ürünlerin başka kooperatiflere ulaşımını da sağlayacağız. Bu şekliyle şimdi göreceksiniz burada işte Ovacık'tan da gelen ürünler var, İzmir'den gelen ürünler de var, başka yerden gelen ürünler var. Dolayısıyla hem biz burada Çanakkale'de halka bunları, sağlıklı gıdaları sunacağız ama aynı zamanda da Çanakkale'de üretilecek olan, kooperatiflerce üretilecek olan ürünleri de buradan alıp diğer kooperatiflere vereceğiz. Bizim şu anda biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi'nin özellikle belediyeleri bu konuda çok iddialı ve gayretli. Onun için toplantılarımızda, belediye başkanları toplantılarımızda da bunları konuşuyoruz. Birbirimizin diyalog içerisinde ürünlerimizi birbirimizin marketlerine götürmek suretiyle kendi halklarına ulaştıracağız. Çanakkale önemli bir tarım kenti. Meyvesinden, sebzesinden, zeytinyağından tutun her tarafa bu şekliyle ulaştırabileceğimiz ürünlerimiz var. İnşallah <clears throat> buradan da Bu şekliyle diğer kooperatiflere destek olmuş olacağız. Ve bu noktada umuyorum başarıyla sonuçlanacak ve kooperatifçilik ülkemizde gelişecek, gelişmesi lazım. Üreticimizin korunması açısından bu önemli. Sağlıklı ürün elde etmek için bu çok önemli. Bu noktada da biz de yerel kalkınma adı altında kendi civarımızdaki kırsaldaki insanları da destek olmuş olacağız. Bizim burada niye yapıyoruz bu işi? Niçin? Yani biz kenti yönetiyoruz. Yani kırsal kalkınmayla ne şeyimiz var, ilgimiz var? Şöyle bir ilgimiz var. Eğer kırsal kalkınmayı geliştirebilirsek köyden kente göçü engellemiş oluruz. Hatta tersini sağlamış oluruz ve kırsalda yaşayan insanların da orada gelirlerini arttırmak suretiyle orada kalmalarını sağlamış oluruz. Bir yerde işsizliği önlemiş oluruz. Kente gelip burada iş arayan insanlar, gençler artık kendi yörelerinde üretime katılırlar. Onun için bunu önemsiyoruz. Dediğim gibi tekraren söylüyorum ama özellikle de bu kentteki insanların sağlıklı gıdaya, güvenilir gıdaya ulaşmaları son derece önemli. Neden? İşte bunu benim söylememe gerek yok. Görüyorsunuz bu bir virüs belası hepimizin aklını başına getirdi. Umuyorum bundan hayır diyecek kimse yok söylediklerime. Çünkü işin özü budur. Maalesef sağlıksız beslenmeler sadece virüs üretmiyor. Aynı zamanda biliyorsunuz kansere yol açan aşırı ilaçlamalar ve bu noktadaki şeylerin, ilaçların insan sağlığına zararlarını biliyoruz. Halbuki bunu iyi tarım uygulamalarıyla daha az gübreleme, daha az ilaçlama, sağlıklı bir üretim hepimizin lehine, devletin de lehine. Umuyorum bu konuda bu anlayışı yaymakta başarılı olur. Ben tabii Ziraat Odası Başkanımızı da konuşması için teşekkür ediyorum. O da çok önemli. Ziraat Odası tarımın ana unsuru. Hepimiz ona üyeyiz. Onunla beraber ziraat odalarıyla ve sadece bu değil, ilçelerimizdeki ziraat odaları da çok önemli. Burada ilişki içerisinde hatta üniversitemizin Ziraat Fakültesi ile birlikte Çanakkale'de tarımın daha iyi duruma gelmesi için ve daha iyi tanıtımı için ve sağlıklı gıda için önemli işbirlikleri yapabileceğimize inancıyla hepinize katılımınız için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kooperatifi kuran, elini taşına altına koyan bütün arkadaşlarıma, dostlarıma ayrıca teşekkür ediyorum. Tabii başkan yardımcılarımız İrfan Bey ve Rebiye Hanım'a da ayrıca teşekkür ediyorum. Onlar ciddi bir çaba içerisindeler. Hem kooperatifin kurulması hem kadın kooperatifindeki üretimle ilgili gerçekten büyük bir çaba gösteriyorlar. Tavsiye ederim ürünlerini. <laughs> Ne o? Çilek pekmezinden tutun. <laughs> Çilek pekmezi bile yaptık. Haberiniz olsun. Daha da inşallah üretime devam edeceğiz. İlginiz için teşekkür ederim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Evet. Evet.
Şimdi Halk Bakkalımızın açılışı için Belediye Başkanımız Sayın Ülgür Gökhan, Belediye Başkan Yardımcılarımız Sayın İrfan Mutluay ve Rebi Ünüvar, Kooperatif Yönetim Kurulu kurdele kesimine davet ediyoruz. Pandemi sebebiyle alışverişlerinizi 4'er kişi olmak koşuluyla gerçekleştirebilirsiniz. Hafta içi ve cumartesi
Ben arkaya geçeceğim. Bir saniye, bir dakika. Biraz daha geri gidin.
Açıktır bakkalımız. Teşekkür ederiz tekrar.
Ben hemen kenara kaçacağım.
Muhabir olmayanlar.
Basını biraz geri alalım ya. Basını biraz geri alalım. Abi lens var herkeste ya.
Arkadaşlar geri gelin biraz. Damla geri gelin.
Çalışıyorum.
Ön tarafı boşaltabilir miyiz?
Boşalttıracağız. Bir saniye.
Abi öbür tarafa geç.
Ali abi.
Ali abi.
Ali abi sen de geç abi. Biz fotoğraf almamız lazım.
Arkasına geçmeniz gerekiyor.
Telefonu indir.
Şöyle artık boşaltıyoruz. Tamam.
İki bayram işte bir arada.
Serhat Halk Bakkalı'nın açılışı.
Dikkat tehlike var. Haydi hayırlı olsun. Hoppa.
Şimdi basına müsaade ediyoruz. Bir içeri girsin.
Hayırlı uğurlu olsun.
Arkadaşlar geçin. Ondan sonra başkan
Basın geçti mi zaten yer kalmaz.
Başkaları girmiyor. Harika bir yer.
Abi
Tamam bu oldu yeter zaten. Bu kadar gazeteci.
Ne o? Kapatmıyorum. Anlamadım ne?
Evet.
Tamam sonra görüşürüz.
Gel abi gel abi.
Evet. Hadi bakalım, hayırlı olsun. Gelin abi gelin. Gelin abi. Gelin. Ha. Ne oldu?
Bir şey yok başkanım.
Gelsin ya başkanım gelsin. İsmail. Şey nerede ya? Şey nerede? Esas başkan, kooperatif başkan nerede?
Ali Rıza Bey.
Ali Rıza Bey. Adam kaçıp kaçıp kaçıyor. Evet.
Anlat burayı.
Evet. İşte valla kara kılçık ekmeğimiz var.
Ekmeğimiz. Yörenin balı var.
Hopa çay, kooperatif balı. Efendim, CS sarı buğday. Efendim buğdaylarımız var.
Gökçeada, Zeytinyağı, Gökçeada Birlik. Evet. Kooperatif. Şöyle dolaşalım, şöyle şuradan çıkarız. Değil mi? Evet. İşte Komünist Başkan'ın şeyleri. Ovacık. <laughs> Evet. Munzur Dağı'ndan geliyor. Efendim hemen şöyle. Evet. Fasulyeler nereden?
Başkanım orası çok önemli isterseniz.
Ovacık kadın.
Burası çok önemli.
Gel abi. Gel anlat sen.
Evet.
Sen başkan hadi.
Çanakkale Üretim ve Pazarlama Kooperatifi bir marka oluşturdu.
Ha.
Çanakkale Kooperatifi diye. Tüm baklagilleri bundan böyle yöresel önce Çanakkale'nin ürünlerini paketleyerek hem kendi ilimize hem de şehir dışındaki kooperatiflere ve tüketicilere bunları sunacağız. Şu ürünlerin hepsi Çanakkale'ye özgü ürünlerdir ve Çanakkale Üretim ve Pazarlama Kooperatifi'nin markasına patentli bir şekilde tescilli bir markadır.
Tescilli bir markamız var.
Bu anlamda bununla ilgili de gurur duyuyoruz.
Yumurtalarımız var. Bunlar da gezinen tavuk yumurtası.
Evet, gezinen tavuk yumurtaları da.
Bu da şey önemli. Evet.
Bu nereden? O da Troy'dan.
Hayır.
O da Troy'dan.
Evet, bu evet.
Umur Bey'den gezinen tavuk firmasıyla anlaştık.
Bu Umur Bey. Umur Bey'den tavuk.
Onun ürünleri Ayvalık Kalkınma Kooperatifi, Üretim Pazarlama Kooperatifi yine.
Ayvalık. Ayvalık Evet. Evet. Havuçlu erişteler var. Evet. Çeşitli şeyler.
Evet.
Hamidiye suyumuz var.
Evet, Büyükşehir Belediye'mizin Hamidiye suyu var.
Önemli. Büyükşehir Belediye'mizin şeyi bu.
Bir ya.
Evet.
Onu bile getirdim.
Evet. Burada da yine Evet.
Bravo başkan.
Evet, burası evet.
Patent patenti mi aldınız başkanım?
İyidere şeyi var.
Kaldım ya ben burada.
Evet, İzmir İl Kirazlı, İzmir Kiraz ilçesinin İyidere Kooperatifi. Bir istiridye mantarı üreticisiyle anlaştık. Kendi markamızla anlaşmalı bir şekilde, fason anlaşmalı ürettiriyoruz. Haftanın belli günleri çok taze bir şekilde ürün getirip tüketicilere sunacağız.
Evet.
Ezine peynirin 5, 6, 4 veya 5 çeşidi var. Bunlarla ilgili.
Bunlar bizim üyemiz.
Evet, bunlar bizim üyemiz tabii.
Yani burada dışarıdan üyemiz bunlar. Yani <clears throat> burada önemli olan her bir ürünün üreticisi bizim aynı zamanda kooperatifin üyesi. Yani dışarıdan mal alıp satmıyoruz. Üyelerimizin malını satıyoruz.
Anladım, biliyorum.
Doğru mu?
Duydum.
Evet.
Doğru söylüyorum değil mi? Tamam.
Oraya davet etmediler bizi.
Bu ne?
Ondan gitmedim.
Pestil.
Ne pestili bu?
Kayısı olabilir.
Kadın kooperatif üretim.
Kim?
Kadın kooperatifimizin hazırlamış olduğu pestiller.
Pardon. Buyurun. Hadi bakalım. Ring yapalım. Oç verin başkanım.
Evet, evet.
Hadi ring yapalım. Dışarıdan arkadaşlar gelsin.
Teşekkür ederiz.
Hayırlı olsun.
Ayaklarınıza sağlık.
Eyvallah, sağ olun.